Herkese günaydın arkadaşlar.
Ben de bu yedim.
<laughs>
De bu yedim ben.
Günaydın de oğlum.
De bu yedim.
Günaydın de.
Ben günaydın. Ben bunu buktan aldım.
Günaydın. <laughs> Şimdi ben kahvaltımızı hazırladım. Bugün tamam.
Ben bunu buktan açtım.
Bugün biliyorsunuz ki on beş Temmuz.
Yedim ama yedim. Yedim ama.
Eşim bugün evde çalışmıyor.
Ben
O yüzden böyle bir kahvaltı hazırladım. Güzel bir kahvaltı yapalım dedim.
emindinden yedim.
Tamam. Ekmek almaya göndermiştim. Simitle poğaça da almışlar. Bu arada ben yumurta haşladım.
Anne.
Menemen yaptım.
Anne.
Burada da bayat ekmeklerim vardı. Onların da üstüne hemen böyle salçalı bir sos yaptım. Ketçap, salça ve kekik karıştırdım üçünü birlikte ve ekmeklerin üstüne sürdüm. En üstte de böyle kaşar peyniri sür-, koydum ve fırına verdim. Böyle bayat ekmekleri ben bu şekilde değerlendiriyorum. Hem ziyan olmamış oluyor hem de güzel oluyor. Burada da böyle tahinimiz varmış. Biraz pekmez koydum. Bu şekilde hazırladım kahvaltımızı. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Bu arada biliyorsunuz ki on beş Temmuz, bu on beş Temmuz'da şehit olan bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Allah ailelerine sabır versin. Gerçekten çok büyük bir badire atlattık. Çok şükür bugünleri atlattık. Onlar sayesinde, vatandaşlarımız sayesinde. Neyse biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Daha sonra görüşürüz.
Çok ayıp. <laughs> Ah İbrahim'e. Arkadaşlar ben mutfağımı toparlaştırdım.
Ne?
Şimdi bir kahve yapacağım.
Kahve yapacağız.
Kahve yapıyoruz.
Kahve, kahve. Ne bunun elinde var.
<laughs> İbrahim müsaade ederse hiçbir şey yok onun içinde. Verir misin?
Evet, bir de yapalım.
Dedim bir keyif kahvesi yapalım. Havada çok güzel. Serin serin. Tam kahve içmelik. Oğlum lütfen durur musun?
Ama ben yapamıyorum ki.
Babanın yanına git hadi. O da başında bekliyor ki annem bana dondurma versin diye. Ama şimdi değil.
Kahve mi?
Evet, kahve içince. Sen içmeyeceksin ama.
İçeceğim.
<laughs> İbrahim bayılıyor kahve içmeye.
Evet.
İbrahim bayılıyor kahve içmeye. Ama o tezgahın üstünden inmezsen ben şimdi kızacağım sana. İnmezsen kızacağım şimdi.
Ben de dikkat edeyim ona.
Ben atıyorum.
Ben açacağım.
Kaç tane attım hatırlamıyorum. Bir tane daha atayım, tamam. Biz zaten şekerli sevdiğimiz için sıkıntı yok. Anneciğim lütfen.
Ben açacaktım ha.
Ya bu çocukla baş etmesi çok zor ya.
Ben, ben, ben. Ben açacağım. Ben, ben, ben.
Bugün babamız da evde.
Ben.
Şimdi bu kahvemi koyalım.
Ben.
Anneciğim çık oradan.
Ben.
Çık.
Hemen fişini takıp çalıştırıyorum. Zahmetsiz bir şekilde kahve içelim. <laughs> Her zaman söylüyorum, bu makineyi icat edenlere Allah razı olsun. Ben hiçbir zaman köpüklü tutturamam çünkü. Hiçbir zaman tutturamadım. Oluyor ama bunun kadar köpüğü olmuyor.
Uh-oh.
Aa. <laughs> O yüzden
Uh-oh. Uh-oh.
makine candır diyorum.
Uh-oh.
Sularımızı da dolduralım. Annem çıkar mısın?
Uh-oh.
Suyu döktüm senin yüzünden. Suyu döktüm senin yüzünden.
Ay, geldinin yüzüne. Uh-oh. Ana kadarı nereye buraya?
Bu arada sürahiyeme de nazı yapmıştım. O yüzden öyle şişeyle doldurmak zorunda kaldım. Anneciğim.
Ödeyim, ödeyim. Abi cuma.
Pis. Eşim şöyle ekmek almaya gittiğinde kurabiye de almış arkadaşlar, İbrahim istediği için. İbrahim'le gittiği zaman bir yere muhakkak elleriniz dolu geliyorsunuz. Bu benim de işime geliyor açıkçası. Şimdi şu kurabiyelerden koyacağım birkaç tane. Bakalım, değişik şeyler var. <laughs> İkişer tane bundan koyayım. Şunlar da hoş duruyor. İkişer tane de bundan koyalım. Bu bizim buradaki fırındaki şeyler güzel oluyor. Gerçekten simitleri, poğaçaları çok güzel yapıyorlar. Ben çok seviyorum buradaki fırının yaptığı poğaçaları ve simitleri. Yani eşim böyle indikçe, yani bakkaldan almadığımız sürece ekmeği gidip oradan alıyor. Böyle kahvaltılarda falan iyi oluyor. Şimdi kahvemiz de olur birazdan. Bunu da böyle tepsiye koyayım. Kahvemiz de tamam, bakalım nasıl olmuş köpüğü. <laughs> Çocuklar kahve içmez. Her zaman içildiğini iddia eder İbrahim. <laughs> Of of. Yani idare eder arkadaşlar. Kahvesini azalttığımdan herhalde.
Düşünmem lazım İbrahim Paşa. Biz şimdi kahvemizi içelim. Daha sonra neler yapıyoruz bakalım. Nasıl da karanlık çıkıyor. <laughs> İbrahim, nereye gidiyorsun?
Efendim. Babam.
Hayır. İbrahim bisiklet sürmeye çıkardık. Evet, bisiklet süreceksin. Annemlerin kapısındaki araba kimin acaba?
Evet. Evet.
Babam da orada.
Ama daha koymuyor.
Kim gelmiş? Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Videomu kapatmak için açıyorum. Bugün hiçbir şey yapmadık. Öyle boş boş oturduk. Hiçbir şey yapmadığım için de fazla çekme imkanım olmadı açıkçası. Ne yaptık? Kahvaltı yaptık. Zaten çok geç kalktık. Eşim evde olduğu için. on beş Temmuz biliyorsunuz ki resmi tatil olduğu için evdeydi. Evde olduğu için de çok geç kalktık. İbrahim dedi bugün çok geç kalktı. Neden bilmiyorum. O da geç kalktı. Saat işte on ikiye falan geliyordu. Kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yaptık. Ortalığı toparlaştırdım. Bir evi süpürdüm. Sadece o. Başka hiçbir şey yapmadık. Daha sonra Netflix'e bir takıldık. <laughs> Böyle komik komik filmler izleyeceğiz diye. <laughs> Netflix'e takıldık ve akşam ettik o şekilde. Daha sonra yemek falan yedik. Oraları çekemedim. Yani çekmedim çünkü hiçbir şey yapmadığımız için her şey sıradan olsun istemedim. Yani sürekli aynı şeyleri tekrarlamak istemediğim için çekmedim arkadaşlar. Sizi de sıkmak istemedim. Yine kısacık bir video olacak ama yarın farklı olabilir. Bakalım yarın neler yapıyoruz. Eşim evde olduğu zamanlar ben çok böyle kısa kısa videolar çekebiliyorum. Çünkü onlarla vakit ay-, onlara vakit ayırmak ve onlarla zaman geçirmek istiyorum. Ama geçirdiğim vakiti tabii ki de dışarı çıktığımız zaman çekiyorum. Ama evde hiçbir şey yapmıyorsak, yani sadece birbirimizle vakit geçiriyorsak onları çekmiyorum tabii ki de. Bu şekilde en son İbrahim'i şey dışarı çıkarmıştık. Birazcık bisiklet sürdü. Çok sıkıldı çünkü bugün evde hiç dışarı çıkarmadık onu. Ve çıkarmadığımız için de sıkılmıştı birazcık. Babaannesini oraya götürdük, getirdik. Daha sonra eve geldik. Çayımızı falan içtik. İbrahim uyudu. Ben de şimdi videomu artık kapatayım. Çok fazla da konuşarak sizleri yormak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bu arada ben günlük, yani her gün zaten şeyde Instagram'da aktif olarak ım, Ne paylaşıyorum? Story paylaşıyorum. Story ve böyle gönderiler paylaşıyorum. Yani bir oradan da beni takip edebilirsiniz isterseniz. Instagram adresimi açıklamalar kısmına her zaman bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz benim. Orada daha çok aktifim diyebilirim. <laughs> Bu şekilde artık kapatayım. Konuştukça konuşası geliyor insanın böyle. Kendi kendine konuşmaya o kadar çok alışıyorsunuz ki. Sanki karşımda birisi varmış gibi size gerçekten özenerek konuşmaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Zaten izlediyseniz eminim ki çoğu kişi abone oluyordur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.